Merhaba, hoş geldiniz. Burası benim YouTube kanalım. Umarım iyisinizdir. Ben iyiyim, şükür elhamdülillah. Biraz ses olacak. Arka tarafta okul var da çocuklar çok şey bağırıyor. Bir yerlere yırtılıyormuş gibi bağırıyorlar şu an. Saat tam 10, okul saati. Dedim video çekeyim.
Sana söz veriyorum Tokoyo.
Daha uyumadım hiç.
Bu dünyayı daha iyi bir hale getireceğim.
Bu sıralar çok uyku düzenim bozuldu ya. Ne yapacağım bilmiyorum.
Hiç kimsenin kuramayacağı bazı bağlar vardır.
Bu arada bu benim ikinci hesabım. Burada şey yapıyorum. Biraz da buradan oynayayım dedim. Kostümler falan var ya. İyi şey olur yani. Farklılık olur sizin için de.
Tokoyo'ya bir söz verdim. İkimiz için yaşayıp ikimiz için savaşacağız.
Şunu hemen bir şöyle bir şey attık. Ah, keşke geri atmasaydım. NT diyelim. Hemen farmlarımıza devam edelim. Karşı takım çok iyi şey değil de Estes sen ne yapıyorsun?
Bittikten sonra bir mangal gömmezsem kendime gelebileceğimi sanmıyorum.
Neden Elçin? Buraya gel. Farmdan düşürdün beni Elçin. Neden dostum? Ya bırak alsın, bırak. Tatlım, niye o kadar uğraşıyorsun? Akşam, gece, akşam saat kaçtı? Of la Ayla sen çok iyisin. Akşam video çekmeye çalıştım. Burada gök gürültülü, böyle inanılmaz gök gürültülü bir yağmur yağdı. Nasıl desem, sanki evimin üstünde bir şey batıyormuş gibiydi böyle.
Yalnız değilim.
Çok korkunçtu. İşte o zaman oyuna girdim ben. Tabii internetim kötü oluyor o zaman şey olunca. İnternetim maalesef ki.
Ne zaman şarkı söylesem Yusuf bana dön dön bakıyor.
Ondan dolayı da işte ay Layla düşecek.
Gerçekten onun müzik zevkinden şüpheliyim.
Layla düşme. Layla düşme. Estes sen oraya gitsene ya. Neden bizimle takılıyorsun?
Artık kızmaya başlıyorum.
Toplan. Benle mi oynuyor acaba? Büyük ihtimal. Sağla dostum oraya hadi. Oraya alacağız. Biraz görüş bekliyorum.
Tokoyo ve kelebekler yanımda olduğu
Hemen şunu keselim böyle. İkinci ultimizi kullanmadık.
pişmanlık için artık çok geç.
Böyle durumda ikinci ulti atmaya çalışmayın. Çünkü zaten birinci ulti hasarlı olur. Elçin benle oynuyor, anladım. O zaman Elçin'e göre bir rotasyon atacağız.
Savaşma zamanımız geldi Tokoyo.
O maçta da MS girdi bu arada. Yarım kaldı. MS girdiği için de adım atamadım. Ama kazandık maçı. Şimdi buraya gitmeyeceğim. Nereye gideceğiz? SS yukarı gidiyor. O zaman SS yukarı gidelim.
Rachel beni asla hayal kırıklığına uğratmaz.
Ha, Mia orada. Çok iyi. Şöyle alev atışı. Şöyle önümde. Ah. Ay.
Atamadım. Estes ulti bas. Eyvah. Eyvah eyvah eyvah. İkinci ulti. Hemen kaçıyoruz. Hadi keselim orayı. Güzel. Önüme bakıyorum bu arada, korktum. Çok iyi çok iyi. Evet neyse oyuna dönelim. Şimdi farm atacağız yine. Sonra yine Mia'ya gideceğiz.
Kelebekler yine dans ediyor. Gerçek bir egzorsistin gücüne şahit ol.
Oyun gibi eşleşme sistemi. Ha, bilmiyorum, evet Layla bizim takım biraz daha iyi. Yukarı gideceğiz. Yukarı gideceğiz.
Yaptıklarım berrak bir gökyüzü ve huzurlu bir dünya için.
Hemen şurayı alıyoruz. Yukarı gitmemiz gerekiyor. Farmım var. Neden bu buraya geliyor mesela?
Tokoyo no tame ni.
Güzel denemeydi. Orayı da kesersek tamamdır. Şimdi hemen burayı farm almaya çalışmayacağım. Yukarı gideceğim çünkü hala Layla'yı kıstıracaklar gibi duruyor. Layla'ya gidiyoruz o yüzden. Rafael bana şey attı. Tamam, ultisini aldık. Neden hala devam ediyor bu Layla Rafael? Hemen farm atmaya geri dönüyoruz. Hızlıca kaplumbağa dönüyor çünkü. Layla'ya bir geri çekil atalım. Orada biraz sakinleşsin.
Cesur kelebekler her zaman rüzgara karşı uçar.
Yine yukarı çıkmamız gerek. Tamam. Bizim gelmemiz gerek yokmuş. Keşke üste gitseydik. Hemen üste gidelim. Üste gidiyoruz. Üste gidiyoruz. Arkadan dolaşsak kesemeyiz. Önden gitmemiz gerekiyor. Şurada kişi var mı? Mia kimi var? Kimi ikinci skill'e kaçmaya deneyecek. Şöyle ulti atalım. Allah'ım. Mia. Ne ya? Kill toplayamıyoruz. Ha, güzel kill aldık.
Bir egzorsistin yapması gereken buydu.
Aa, çok güzel takıma denk geldim. Öyle işte.
Ruhsal gücümü toparlamam gerekiyor.
Biraz skill'lerim de geç dönüyor. Ben atıyorum ikinci skill'e basıyorum. Ama ikinci skill'e bastığımda hemen aniden gelmiyor.
En güçlü egzorsist tarafından eğitildim. Yani bir zombie olmadığı her yerde en güçlüsü benim.
Büyük ihtimalle West var bende.
Tokoyo ve kelebekler yanımda olduğu sürece beni hiçbir şey korkutamaz.
Ruby'ye giremeyiz bu şekilde. Kimi'ye gidebilirim. Saltır atayım şöyle, Harley'i de görsün. Aşağı gidiyorlar. Ama Harley midi of ya. Şunu ulti denesem.
Tokoyo no tame ni.
Evet. Bu komboyu da yaptık.
Artık çok geç.
Böyle durumda, Kimi gibi kaçan durumlarda 3. ultiyi kullanın. Yani şu ultiyi kullanın. Bu şekilde kullandığınızda kaçma şeklini dodge'layıp aynı şekilde hasar vurup hemen geri çıkarsanız hasar atabilirsiniz. Bu şekilde oyunda da rahat edersiniz. Yani ben şu an öyle rahat hissettim. Evet. I love you. Bunu çok seviyorum. O emojiyi. Sesi çok güzel. Ha. Sen ne? Bak. Of ya, hiçbirini tutturamadım. <laughs> Alev atış girin. İnfaz şu an iş yapmıyor. Ya da fiske. Fiske zaten hiçbir şekilde iş yapmıyor. Yani iş yapıyor. Şimdi fiske oynayanlar iş yapmayayım da. <coughs> Ama alev atışının rahatlığını vermiyor yani. Ben Kagura'yı alev atışı seviyorum. İkinci ultim dönmedi. Hiç ultim dönmemiş. Of. Of. Estes basamadı bana.
Tokoyo, beni affet.
Orada çok boş yaptık. Gaza geldik. Like. Şunu biraz evet, ekran şeysini şey yapayım.
Kozadan kelebeğe.
Of be, okul sessizleşti. Niye keserse çok iyi olur. Çok iyi. Şuradan farmlayacağım. Bu kostümü seviyorum ya.
Tokoyo'ya bir söz verdim. İkimiz için yaşayıp ikimiz için savaşacağım.
Hemen farm atalım şöyle. Oraya gidebiliriz ama herkes yukarıda. Şuradan geçerler mi? Görüş veriyorum buradan. Oo. Aa, atamı kesemedim. Alev atışı tutmadı. Burada mı? Yok.
Savaşma zamanımız geldi Tokoyo.
Evet. Yukarı gidiyor. Keşke alev atışım olsaydı. Kestim. Zaten o atmış. Şunu kesmek istiyorum.
Of. Ya abo. Yine boş yaptım. İkinci boş yapmam. Ya ikinci skill şeye kaçıyor. Anladık. Çok basit bir maç oldu ya. Bizimkiler çok iyi oynuyor. Şuna baksanıza. Maç uzasın da kill toplayayım biraz. Kaguram kill görsün.
Tokomo'yu hayal kırıklığına uğratmayacağım.
De bizimkiler şey yapıyor. Bu hesap efsane 2. Efsane 2. Evet, Lord alıyorlar. Mia'ya gideceğim. Mia. Mia. Devam edeceğim mi? Gel burada şey var, bir de orman var.
Ne zaman şarkı söylesem Yusung bana bön bön bakıyor.
Biraz daha devam edecek galiba.
Gerçekten onun müzik zevkinden Şaşırıyor
Şurada etmeyecekmiş. Nereye gitti? Lan.
pes etmeyeceğim.
Ah, hadi. Hadi. <laughs> Hasarımız yetmedi.
Bir egzorsistin yapması gereken buydu.
Farmımız mı düşük bizim? 6K var. Yükseğim de. Hasar niye yetmedi ki? Buraya girebilirim. Şöyle aslında.
Tokoyo no tame ni.
Evet. Bitmez galiba maç. Ama kule açabiliriz. Ultim yok. Buraya oynayamam ki. 6 saniye var. Ama bizimkiler oynuyor. Şöyle alev atış denesem. Mia'ya bak. Kule altı duruyor. Minyon geliyor. Evet. Kim öldü? Harley öldü. Biter maç ya. Nasıl gerekiyor bu durumda? Kuleye vurursak biter. Vur bakayım kuleye.
Artık kızmaya başlıyorum.
Minyon yok. Kaç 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 kaç. Neyse dur bakayım, ben Blue alacağım. Bizimkiler vurursa bitsin.
En güçlü egzorsist tarafından eğitildim. Yani Yuzong'un olmadığı her yerde en güçlüsü benim.
Bitmez ya. Ama kesiyorlar. Bir tur daha şey yaparsak biter.
Rachel beni asla hayal kırıklığına uğratmaz.
Şöyle. Evet. Bam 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 bam. Kolay maçtı. 12 dakika olmuş. Az bir video atacağım yine. <clears throat> Evet. Koridor hasarı, hayatta kalma. Bizim takım çok iyiydi. Beğeni atacağım bunlara. Evet. <clears throat> Evet. <coughs> Konuşamadım. Evet. Bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.